Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Twitch canlı yayınındayız. Yine DCMC oluyor insanlar. Pazar birazcık boş. Yüksek fiyatlardan aldık Silver Gem'leri. Biz 840 M gitti buraya. Ne batışı kardeşim. Bak, kar ettiğimiz bir video olacak. İyi izleyin arkadaşlar. 840 M harcadık. Şurayı kapatalım şurayı da. Evet, trade'imizi de kapatalım. Evet, 840 M'lik 120 adet Silver Gem'den Mami senin de, evet. Nereden gelip buldun beni? Videonun içine ettin şu an ya. Ulan neyse şimdi. Geliyor abi. Şimdi Legolar akacak. Şimdi Legolar. Allah Allah. Bak Priest'te ilk defa abi. 4-5 ay oldu ya neredeyse. Priest'le hiçbir şey yapmayalı. Ama yani erkenden bir şey vereydin. Sosmos. Müziği kapatamam abi. Müziği YouTube'dakiler niye sonra koymadın diyorlar. Legolar şelale. Dur abi bir saniye ya. Daha 100 tane 20 taneyi bitirmedik bak. Kardeşim sende bir Eagle Eye var, bari şunları susturalım. <laughs> İnanılmaz. Heh abi işte bu, bak şimdi başlıyoruz abi, hazır mısınız? Başlıyoruz abi bak. Şuradan birinciyi aldık. Şimdi birazdan bir Lego. <clears throat> Kardeşim severek izliyorum. Şaka gerçekten bu alemde ailecek izliyoruz. Ha bunlar nereden buluyorlar benim kanalı ya? Nasıl yapacağız ki şu an? Donate'i mi kapatsam ben? Amip çetesi geldi yine ya.
Evet abi. Durmadan bak Priest abi. Priest şansı ya. Şu an kaç tane kırdık? 30 tane kırdık. 3 kere 7 20. 210 M harcamış olduk. Eagle Eye ve sos aldık. Şu an kârdayız. Duralım mı? Devam tabii ki de. Devam abi. Şimdi bir tane de Lego alıyoruz. İyi izleyin. Bir tane de Lego geliyor. Ama totemik olmaz ki böyle. 4 tane totemik attın. 5 tane totemik attın. Yani devam. Durmak mı? <laughs> Ama totemik yani. Scorching olmaz. Bir Lego gelsin oradan hadi. Priest şansı. Bak pahalıdan aldık bu gemleri ama. Lego evet güzel. Bir Eagle Eye daha. Eagle Eye galiba 80'en falan. Tam emin değilim ama. Güzel. Bir Eagle Eye daha. Erkenden bir tane de Lego verirse abi bize. Bir Heroes Valor, Lego. Ama öyle olmaz ki. Libol. 40'en falan galiba bu. <clears throat> Murki. Evet şimdi şöyle yapalım. Hop buradayız. Şuradan da böyle onarla onarla deko verirsen bize hocam. 5 tane ondan. O deko olaydı 30 M'di ama bu saldık. Birisi Eagle Eye aldı abi. İnanılmaz. 5 deko. Ulan Allah Allah. Hiç beklemiyordum. Bir tane ondan. Olur olur. Şöyle bir şuraya bir ışınlanalım abi. Priest'le alakası var abi. Şimdi abi 61 tane kalan Silver Gem'den bakalım. Bir Lego görüyorum ama Mor 2.
Raptor iyi attı bu turda. Scorching. Bak şöyle çöp unique'ler attığı zaman takıyı göremiyoruz, bulamıyoruz ama. Eyvah eyvah. Abi şaka mı ya? Şunların hepsi Eagle Eye de olabilirdi ama. Çok çöp aldık ya. Set halinde evet. Scorching, Chaotic, Oasis. <laughs> Allah aşkına ya. Eagle Eye falan at bari. Bak modumuzu düşürdün şu an. Eagle olur olur Eagle Eye. Evet şimdi bir Lego at artık. Ve 120 tane kırıyoruz, ayıptır. Ya her videoda bu gelir mi ya? Bırak ulan yakamı artık. Priest'te de çıktı ya. DS. Çok etkinlik önerisi ne ya adam? Abi sos gitti ya. Hayvanat bahçesi. Hayvanat bahçesi değilmiş. Gitti sos ya ulan.
I'm saying bye to all the lies and all the times you cried, saying that I wasn't right, yet I was right by your side.
Hadi be bir Lego.
You manipulator, playing games, your friends commentators, and I don't know what you say about our private conversations, but it's got 'em hating. Thanks to all the rumors you be claiming it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration.
Batıyoruz. Lego yok mu orada Lego?
You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.
Abi be. Vallahi var ya. Hadi be kardeşim. Hadi Lego. Hadi sos veya Heros da olur aslında ama. Sen yine de Lego at. Ah ulan Eagle Eye gitti ulan. Atacan mı abi? Bak bitiyor gem. Ulan saç aldı adam. Bak sonuncu gemden biz hiç almadık demeyelim ama aldık ama. Heros. Püh, Allah kahretmesin. Yazıklar olsun. Ulan yine battık ya.
Yeah, my life is lovely now. I'm focused on me.
Vay arkadaş ya.
You said you were about to die. I guess the car is on E.
Ne aldık? Bir bankamıza bir bakalım. Şunları bir salla.
Şimdi abi Eagle Eye 90 M'e çıkmış da düşer muhtemelen yine. Skull. Skull 150 M. Sos 150 M. Libol 3 kere 9 27 desek. 270 470 520 520 520'ye 50 koy 570 değil mi? Doğru mu hesapladım? 420, pardon yanlış. Ben sizi denedim bu arada. Evet, 470. 470 şurayla 500 desek. Aynen 500 desek. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kere 7. 50 de buraya de. <clears throat> 550 falan yapıyor. Taş çatlasın. Hani. Yan materyallerle 6 yapar mı bilmiyorum. Hani çok çar çöp bir şeyler var ama.
Akıyor bu akşam maşallah.
Baba TFT evet yine olmadı be demiş, 2 lira göndermiş. Olmadı kankacığım. 840 hem harcadık arkadaşlar. 5.5 falan aldık ortalama. Bunları bakalım ne yapacağımıza karar veririz. Twitch canlı yayınına biz devam ediyoruz. YouTube videomuzu kapatıyoruz. Hepinize teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.